Evet, Eskişehir'de sipariş vermiş olduğumuz çantalarımız şu an kargoyla geldi. Bakalım içinden nasıl çantalar çıkacak. Hep beraber görelim. Şekilde bir çantamız çıktı ilk başta. Suni Windex deri. Zara etiketli. Güzel bir sırt çantası. İkinci olarak kendinden cüzdanlı şu şekilde bir omuz çantası çıktı. Yine aynı şekilde bir omuz çantası, el çantası. Yine aynı şekilde el çantası ve omuz çantası. Güzel, kullanışlı, sık bir çanta. Şu şekilde dördüncü olarak şu şekilde derisi çok güzel olan sapras takılan bir çantamız çıktı. Diğer çantadan bir adet daha. Şu şekilde üzeri pelus, çok güzel bir sırt çantası. Dokusu çok güzel, derisi çok güzel, kaliteli bir çanta. Şu şekilde bir omuz çantası daha. Üstü kadifelimsi bir sırt çantası. Bir sırt çantası daha. Aynı modelden bir tane daha.
Şu o modelden bir sırt çantası. Şu farklı. Gerek el gerek omuza takılan çantalardan. İçinde yedek cüzdan da mevcut. Üstü pelus bir adet daha sırt çantası. Bunların dokusu çok güzel. Kullanışlı. Şu şekilde bir bayan çantamız yine. Çok kullanışlı bir çanta, el çantası. Aynı çantadan bir adet daha. Şu şekilde bir tane daha aynısından. İki tane yine aynı şekilde omuz çantası. Geniş. Normal anne çantası. Şu şekilde yine kadifelimsi bir dokuya sahip olan sırt çantamız. Bir yan çanta. Yine aynı şekilde çapraz bağlanan önden. Yine bir anne çantası el ve omuz için. Yine aynı şekilde bir çapraz çantamız var. Bu şekilde bir tane daha çok güzel deriye sahip bir çantamız daha mevcut. Bu da aynı şekilde yine elle taşımalı bir çanta. Bu şekilde yan omuza takmak için kemer de mevcut. Aynı çantadan bir adet daha mevcut. Şu şekilde bir sırt çantamız daha mevcut. Bu şekilde kadifelimsi dokuya sahip bir yeşil çantamız, sırt çantamız.
Bir Windex sırt çantamız daha. Ve en son olarak bir tane de omuz çantamız çıktı. Şimdi biz bu çantaların hepsini içlerini doldurup tezgahımızı hazırladıktan sonra sizlerle tekrar incelemeye devam edeceğiz. Derisi çok güzel bunların. Almış olduğumuz çantaların içlerini şu şekilde laylonlarla doldurarak şişkin bir hale getiriyoruz. Çantalarımızın içlerini doldurmaya başlıyoruz. Doldururken sağını solunu kontrolünü yapıyoruz ki müşterilerimize sağlam çanta verelim. Bütün çantalarımızın içini bu şekilde dolduracağız. Şu an dizme işlemimiz de bitti. Çantaların içlerine doldurduk da müşteriye sıkmaya hazır vaziyette.